Canlarım benim, hepinize merhaba. Ben Aliniz 38 Kayseri. Yani size şunu söyleyeyim canlarım. Sizlerle geri birlikte olduğum için çok seviniyorum. Uzun zamandır video atmıyordum. Çalıştığımdan dolayı. Arkadaşlar bu öyle normal video olacak. Şimdi eve geçiyorum. Eve gitmem arkadaşlar bir 10-15 dakikayı bulur. Şu an kamerayı sabitleyecek yere de yakınım. Arkadaşlar hepinizi çok çok ayrı bir özledim ya. Vallahi canımsınız. Ha, arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yakında taliplerimi bekliyorum. <laughs> Taliplerimi dediğim arkadaşlar, artık size şunu diyeyim. Yaşım geldi. Yaşım 20, 21. Yaşım geldi, artık evleneceğim. Bizim aile falan hep evlilik falan düşünüyor. Ve evime bir dürüst, edepli bir gelin arıyorum arkadaşlar. İnşallah gönlümde ne varsa o olur. İnşallah. Ve sizin de gönlünüzde biri varsa Allah mutlu mesut etsin arkadaşlar. <clears throat> Hayat sevmeye değer. Size bunu diyeyim. <clears throat> Ve en yakın dostunuz kim olursa olsun. En yakın dostunuz arkadaşlar aileniz, bunu unutmayın.
<clears throat> Arkadaşlar, ne var ne yok. Havadan, sudan, uçandan, kaçandan, göçenden bahsedin. <laughs> Yorumlarda yazın. Şimdi internetim yok. Çünkü internetin anasını ağlattığım için ne internet var ne konuşmam var. Bir tek ödemeli atıyorum arkadaşlar, ödemeli. O kadar YouTuber'sın diyorsunuz. Eyvallah. Ona da eyvallah. O kadar YouTuber'sın falan fistan diyorsunuz. Bir kontürüm yok. <laughs> Yani arkadaşlar, şakayı makayı geçtim. Allah'a çok şükür. Çalışıyorum, elim ayağım tutuyor. Elim ayağım tutuyor canlarım. Ha, sizin de işiniz ne olursa olsun, okuyorsanız okuyun. Hayat okumayla büyüyor, okumayla geçer. Hepinizi ayrı ayrı özledim canlarım. Bu size kanala geri döndüm adlı videom olacak. Zaten onu dün attıydım da kanala geri döndüm diye. Bu da kanala tamamen dönmüş videom olacak. Sizleri ayrı ayrı seviyorum. Şu an arkadaşlar telefonu kapatıp gitsem eve, yani kapatıp gitsem dediğim, videoyu kapatıp gitsem, hızlı hızlı koşarsam eve 10 dakikaya oradayım. Eve 10 dakikaya geçerim. Eğer sohbet arkadaşlarım falan olursa orası ayrı. <laughs> Arkadaşlarım bazen çok sohbet ediyorlar ve ailem de Arkadaşlarımın yanında olduğum için kızarlar eve geç geliyorsun diye. Şimdi arkadaşlar saat zaten 11.30. Bir de arkadaşların yanına gitsem, sohbet, dedikodu, oyun falan oynasam saat 1'de eve geçerim. O yüzden hiç gerek yok. Ay ay, yoruldum. Ulan ben şunu anlamadım ya. Arkadaşlar daha dün çocuktuk. 5-6 yaşındaydık. Şimdi koskoca büyüdük. Bu ne ya? Vallahi. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.